Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben World Soccer Champs oyun kanalının sahibi Efes arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ankaragücü kariyerinin ikinci partını istediniz ve ikinci partı 2 gün sonra geldi. Bu part arkadaşlar Tuğra Civelek için geldi arkadaşlar. Tuğra Civelek ikinci part bekleniyor yazmış ve bir de abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum ona. Yani söylemek gerekirse gerçekten çok teşekkür ediyorum ona. Çünkü o beni ikinci parta gönderdi. Yoksa ben Sporting falan yapacaktım. Traktör EFC sonrasında Brezilya falan. Ama arkadaşlar bugün Tuğra Civelek kısmet oldu ve Rebuild'umuza part 2'ye başlıyoruz. İlk maçımız kötü oldu. Bayağı kötü hem de. Hala iki maçtır 0 puan. Antalya maçındayız. Bir gol atabildik ve hala 0 puandayız. Sakaryaspor karşılaşmasında kazanırız abi. Bunu kazan. Bir puan bile yeter bizim için abi. Sivasspor maçını 1-0, 2-0, 3-0, 4-0, 5-0, 6-0. Ne yaptım be adam? Ve ilk puanımızı alıyoruz. 5 maçta 1 gol 1 asist 3 mağlubiyet aldık ve 4 puandayız. Ve devam ederken 2-1 bitti maç. Mert Çetin ceza aldı. Ulusal Kupa Uşakspor maçı ikinci tur. Yenilmeyelim. 2-2. 3-2. Riyad Bayiç 119'da attı. 3. tura gidiyoruz. 4 puanlayız. Geçen sene hatırlarsanız eğer 5. sırada bitirmiştik galiba. Sık takip edenler bir yazabilir mi? Rize maçındayız. 2-1. 2-1 kaybediyoruz. Mükemmel bir şey ya. Gerçekten. Çok iyi. Arkadaşlar, Bir Umut Hikayesi adlı filmimiz var. Yine bu kanalda yayınlanacak. Ve onu da takip ederseniz çok sevinirim. Çekimlere başladık. İlk bölümü başlayacak. İlk bölümü bir iki gün sonra falan başlayabilir. Eğer Ankaragücü kariyerinin part 3'ünü gelmek istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz çok yeterli benim için. Ve Alanya maçını 3-0 kazanıyoruz ve puanımızı 7 yaparken düşme hattından çıkıyoruz. 1-1. Maç 1-1 bitti. 8 puanımızla 16. Philips Pedrinho.
Oğlum Halit Karakuş niye burada? Emre Demir. 11. hafta Adana Demirspor maçı. Kaybedersek bayağı kötü olacak galiba. İstifamı çıkaracağım hocam. Takipçilerim için yani dayanıyoruz ama Erzurum maçında kaybetme be. Ankara Gücü bu kadar battı mıydı da bizim haberimiz yok. Al Gençler Birliği bak. Bak Gençler Birliği bak şurada bak. 3.47 yazan yerde bak işte. Gençler Birliği Beşiktaş 0-0 nasıl oluyor abi? Ankara Gücü Ankara neyinin kulübü amına? Şöyle bir enerji patlaması yaptıralım abi. Ne oldu oğlum? Barcelona falan gelecek. Daha durun. Daha o şey var. Daha o şey var. Ve Fener maçını bayağı iyi götürdük ve 3-2 kaybettik. Abi bak vallahi küme hattına düştük. Bursa bile 3 sezondur burada ya. Benim sayemde çıktı o adamlar. Yapmayın be abi, vallahi yapmayın. El aleme ne deriz bayız. Forvetimiz gerçekten çok iyi abi. Ne yaptık? Batırdınız takımı. Morutan 2 gol attın eyvallah ama kupadan da elendik. Bu ne abi? Tuğracığım. Tuğra Civelek. Senin için yaptık ikinci partı ama bayağı döküldük ya. Nazarım mı geçti acaba? Tuğra Civelek'i de bu arada YouTube kanalını takip ederseniz sevinirim. Bana yazdırdı ve yine 3-0. Tuğra nazar değdirdi kesin arkadaşlar. Diğer partımız 3. bölümümüz. Ankara Gücü'nde yollarımız kesişemez artık abi. Ne yapıyorsunuz siz? Allah için 8 puan da aldınız ya. Tuğracığım başka bir takım yaz Allah için. Çok özür dilerim ya. Ankara Gücü dışında başka bir takım yaz. Ama Türkiye'den olmasın. Ha 2-0 yine kaybettik. Bak pozisyonu biz üretiyoruz, onları alıyor abi. Abi 15 maçta 8 puan topladık. 11 mağlubiyet, 2 galibiyet, 2 beraberlik. Bak Bursa'yı da yenilirsek bak 7.8'e Morutan'ı satıyorum. Ve güzel bir santrfor oluyorum. <clears throat> Kaylarım var. 8.1 verip Ivan anam 8.1 verip Cordoba'yı alıyor muyum?
Al. Bir daha fazlalaştıralım. 8 mi? Oğlum niye gelmiyor bunlara? Bak bize bile gelmiyorlar Allah için ya. Aha salak. 8 vermedik. 8 verdik gelmedi. 8.1 verdik geldi. Bursa maçında kaybederseniz sizin Allah belanızı versin. Sizin Allah belanızı versin amına. Abi son sıra ne? Eksi 13 averaj ne? Allah için ya ne yapıyorsunuz ya? Beşiktaş maçını alın da bir şey yapayım amına. Al onda bile berabere kaldılar. Büyük takımların baş düşmanı küçük takımların kötüsü abi. Göztepe maçında kazanamazsanız eğer batırdınız bizi ya. <laughs> Abi Ankara Gücü'nü bu videoda batırdık. Yani Tuğracığım batırdık ya. Nazara mı geçti? İlk partta arkadaşlar Süper Lig'de 5. sıradaydık ya. 5. sırada Avrupa'ya bile gidebilirdik. Ama böyle olursa Avrupa'ya bile gitmemiz imkansız ve böyle devam edersek düşeceğiz. Yani Ankara Gücü Eryaman için baya kötü bir şey bu. Kırmızı kart yedi Başakşehir ve onu da kazanamadılar abi. Yeni iş teklifimiz var. Başakşehir var abi. Tuğracığım seni kırmak istemiyorum ama ben bu takımla devam. Neyse tamam edelim. Edelim, sıkıntı yok. Yani abi böyle kötü bir takım olamaz ya. Ben şu an Gençler Birliği'ni tutuyorum arkadaşlar. Gençler Birliği taraftarıyım. Yani Gençler Birliği Ankara Gücü'nden daha iyidir. Abi Antalya'dan 3 yemek ne? Gençler Birliği'ne baktığım zaman 9. sırada adamlar. Bayağı iyiler yani. Gözünüzü seveyim, ne yapıyorsunuz siz ya? Manisa bile beğenmedim. Manisa Tuzla 12. sırada abi. Şanlıurfa 11'de. Keçiören şampiyonluğa oynuyor. Sakarya maçını kazanamazsanız eğer. Of çok şükür bir maç alabildik ya. 3 galibiyetimiz var, 16 mağlubiyetimiz var. Sivas maçını da alın bir hadi. Hadi zorlayın az. Tamam zorlasalar alırlardı bu maçı da. Zorlamak istemediler. Kümeden düşmeden hattından bir uzaklaşabilsek var ya şu an. Öyle güzel olacak ki. Eğer kümeye düşmeyelim. Part 3 de Ankara Gücü'yle gelecek bak. Kümeye eğer düşmezsek 1. lige. Part 3 geliyor abi Ankara Gücü'nün. 3. bölümü geliyor. Ve kazandık. Evet böyle deyince kazanıyormuşuz evet. Hemen Ali Sowe çıkarır. Anam.
Pandanın banı ananın anı. Öyle bir şey vardı. Evet, Hatay maçına kilitlendik ve Salas bizi birazcık da olsa ümitlendirdi ve 19. sırada 20 puan topladık. Biz de olmayalım mı Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, beğenmediğin Adana Demirspor ikinci. Adana Demir'e gitmem lazım. Bir dakika, buranın kalecisi kim? Maham. Dur hemen bir 10 milyon çekelim. Maham. Muhammed Ali. Abi kaleci almam zorundayım çünkü bayağı kötüyüz şu an. Aşırı derecede kötüyüz abi. Evet, 10 milyona geldik. Muhammed Aliyev. Şöyle yaptık. Takım değeri 50 milyon oldu. Bak 50 milyon oldu. Hay anasını avradını diyorum yani. Başka bir şey demiyorum abi. Hay anasını avradını diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bir dakika, şu an Adana Demirspor kalecisi Bobek. Onda mı alsak? Alanya maçı 3'te 3 için. 3'te 3 için bir gol. Hadi be. Berabere kaldık. 21. Bak arkadaşlar bir şey diyeyim de kesin düşecek şu an. Bursa 2 senedir burada benim sayem. Bak benim sayemde. Kesin düşecek. Şu an son sıradalar, bayağı kötüler bizim gibi. Paulo Onuachu'yu mu alsak? Kadro dolu diyor. Kadrodan boş isimleri bir atalım abi. Şu adam Wim Hofer. Furkan Apaydın. Gol atıyor da bizim için hiç yararı yok. Şöyle yapsak. 1.8 milyon. Ve Bilal Mesudi, evet. Bayağı büyük bir transfer. Bilal Mesudi. Radakovic. Ne yapıyorsunuz da kırmızı yiyorsunuz? Kasımpaşa'yı yeneriz bu arada. Çok net söylüyorum. Bu sene ligde çıkmamız imkanı yok. Eğer bu sene Süper Lig'de kalalım abi. Bir sene daha Ankaragücü Rebul geliyor. Ama bu abi son maçlar ya. Adana Demir yener bizi. Siker amına koyayım. Siker siker çoğaltır. Ve 1-0 kazanıyoruz. Evet. Puanı küme düşmeden uzaklaşıyoruz. Evet. Bayağı güzel bir haber bu. Fenerbahçe maçı. Abi bu adam Abi 1-0 kazandığımız maçı nasıl 5-1 çeviriyorlar adamlar? Bunun cevabını istiyorum. Sakaryaspor bile bizim önümüzde abi. Delireceğim abi, şu an delireceğim ya. İlk defa 3-1 kazandığımız maçı hatırlıyorum ben. Bu sezon. 2 puana çıkıyoruz abi. 2 puana çıkıyoruz. 2 puana çıkarız. Evet, Salah sakatlıktan döndü ve geldi. 1 puan. 3 puanı bize kazandırdı. Alanya 1 puan kaybetti, sikeceğim şimdi ha. Samsun maçını alırsak eğer. Onu sikeyim, adamlar sikiyor bizi abi. Dimata ne yaptı öyle ya? 2 puana çıkıyor o zaman. Allah çarpsın bak. 3 maçımız 4 maçımız 2 puana çıkıyoruz. Abi bizi yeniyorlar. Abi 2-2 yaptık. Devam etsenize piç orospu. 1 puana çıkıyoruz. 1 puan bak. Beni Pendik'le eşleştirmenin ananı siker bu arada Galatasaray. Galatasaray siker. Biz de sikeriz. Evet. 1 puana çıkıyoruz bak. 1 puan ya abi. 2 maç kaldı bak. Aha Pendik'le eşleştik. Son hafta Pendik'teyiz abi. Bu maç bizim için çok kritik bir maç. Mükemmel. Mükemmel kazandık. Yes. Kümeden çıktık. Kümeden çıktık. Eğer kazanırsak kümeden çıkıyoruz abi. Süper Lig'de kalıyoruz. Eğer kazanırsak maçı Süper Lig'de alırız. 1 puan. Ananı sikeyim ya. Ya abi çok güveniyordum. Pendik ya. Ya abi. Ya abi ya. Küme düştük. Sikeceğim şimdi. Abi nasıl küme düşebiliyoruz ya? Bizim gibi bir takım şu an küme düşebilir mi abi ya? Abi Allah çarpsın ya. 17. sıraya çıktık. 18, 19, 20. 3 takım bak. Abi orospu çok bak lig. Aha kovulduk. Konya. Bir dakika. Ankara Gücü. Ana Bursa'da düşmüş. Evet, Ankara Gücü bizi istemiyor. O zaman biz de ne yaparız? Ne yaparız? Göztepe'ye transfer alırız. Arkadaşlar serimizin 3. bölümü Göztepe'de olacak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.